T R T repertuarına kayıtlı olmasına rağmen, geleneği yaşatanların çoğunlukla nota kullanmamasından ötürü ezgi bakımından birbirinden farklı pek çok Kerimoğlu Zeybeği ile karşılaşmak mümkündür. Bu çalışmada yer alan Kerimoğlu Zeybeği, Hagem adına Ahmet Çakır ve Abdurrahim Karademir tarafından bin dokuz yüz doksan üç yılında Muğla'da yapılan video ile belgeleme çalışmasından yararlanılarak Muğla Belediyesi Halk Oyunları Eğitmeni Aylin Arslan tarafından düzenlenmiştir. Oyuna kaynaklık eden bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu Zehra Ağaoğlu'dur.
Haydaman da haydaman, şu dağlarda geyik kalmadı. Haydaman da haydaman, şu dağlarda geyik kalmadı. Oy gülen de kör arabım sen oyna, senden başka yiğit kalmadı. Oy gülen de kör arabım sen oyna, senden başka yiğit kalmadı.
Oyunun adımları. bir Düz.
iki. Çapraz dönme. üç. Dönmeli çökme.
Şu dağlarda geyik kalmadı.
dört. Seri burun vurma.
Şu dağlarda geyik kalmadı.
beş. Eşme.
Kör arabam sen oyna, senden başka yiğit kalmadı.
altı. Üçlü çökme.
Kör arabam sen oyna, senden başka yiğit kalmadı.
yedi. Çapraz eşme. sekiz. Çift çapraz ve bitiriş. bir. Düz. iki. Çapraz dönme. üç. Dönmeli çökme.
Şu dağlarda geyik kalmadı.
dört. Seri burun vurma.
Şu dağlarda geyik kalmadı.
beş. Eşme.
Sen oyna, senden başka Yiğit kalmadı.
altı. Üçlü çökme.
Sen oyna, senden başka yiğit kalmadı.
yedi. Çapraz eşme. sekiz. Çift çapraz ve bitiriş.